Dinin asılları iki kısım üzere bina edilmiştir. Birincisi la ilahe, ikincisi illallah'tır. Dinin asılları nedir? Allah'a, meleklere, kitaplara, cennet, cehennem. Tarih boyunca bütün Nebi ve Resullerin ortak mesajı hep dinin asılları olan tevhid olmuştur. Ve bütün Nebi ve Resuller gittikleri kavimlere şu iki şeyi istemiştir. Şunu reddedeceksiniz, bunu inkar edeceksiniz, bundan beri olacaksınız, sonra şunu tasdik edeceksiniz, sonra şunu kabul edeceksiniz üzere bütün Nebi ve Resuller gönderilmiştir. İşte bu yönüyle tüm Nebi ve Resuller ilk önce muhatap olduğu kavimlere daveti götürürken La ilahe demelerini telkin etmiştir. Yani onlara gelin la ilahe, ilah yoktur deyin. Peki bunlar la ilahe yoktur dediklerinde neyi anlıyorlar? Dikkat edin, peygamberlerin kendileriyle muhatap olduğu insanlar, onlar peygamberlerin mesajını anlıyorlar. La ilahe dediklerinde hayatlarındaki tüm olumsuzlukları, şirk, küfür, haram, tağuta ibadet ya da Allah dışında ibadet edilen tüm tanrı taslakları ya da tüm yapay tanrıları red etmeleri gerektiğini çok iyi anlıyorlardı. İşte bu sebeple değerli kardeşlerim, dinin asılları iki unsur üzere bina edilmiştir. Birincisi nefi, red, inkar, bu la ilahe illallah üzeredir. İkincisi illallah, tasdik, kabul etmektir kardeşlerim. İşte biz de bugün Rabbimiz olan Allah Subhanahu ve Teala'nın bu ilahi öğretilerini öğrenecek ve ona göre amel edeceğiz. Bakın Rabbimiz Allah Azze ve Celle Muhammed Suresi 19. ayetinde فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Burada Allah emir sigasıyla bir şeyleri bilmemizi istiyor. Bir şeyleri öğrenmemizi istiyor. Bir şeylerle amel etmemizi istiyor. Ve diyor ki bil ki la ilahe illallah. La ilahe, ilah yoktur. İllallah, yalnız Allah vardır. Madem la ilahe ve illallah iki farklı rukunsa, iki farklı kısımsa, peki Kur'an ve sünnet la ilaheyi ve illallah'ı nasıl tefsir ediyor? İşte değerli kardeşlerim, bugün toplum olarak biz kuru bir lafla la ilahe illallah diyoruz. Yani la ilahe illallah demeyi biliyoruz ama bilmediğimiz bir, anlamadığımız bir la ilahe illallah'ı anlamışız ve ona göre hareket ediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Adam la ilahe illallah'ın manasını bilmiyor. Onun şartlarını bilmiyor. Onu bozan unsurları bilmiyor. Onun kaidelerini bilmiyor. Onun prensiplerini bilmiyor. Şirke düşmüş, küfre düşmüş. İllallah diyor.
İslam'a kendini nispet ediyor, Kur'an'a kendini nispet ediyorlar. Değerli kardeşlerim, dikkat edin. İllallah'ın şartı La ilahe illallah demeyi gerektirir. İllallah'ın şartı tüm şirki, küfrü, yapay tanrıları red etmeyi gerektirir. Hani namazın şartı nasıl abdestse, abdest yoksa namaz batılsa, nasıl ki orucun şartı yeme, içme, cinsel gibi ilişkilerden, unsurlardan beri olmayı gerektiriyorsa, işte nasıl ki içki ya da yemek ya da içme, su içme gibi şeyler orucu bozuyorsa, aynı şekilde illallah demek tamamıyla la ilahe demeyi gerektirir. Yani eğer sen illallah demekle beraber şirk, küfür varsa senin Müslümanlık iddian batıl olmuş. İşte bu yöne değerli kardeşler, biz elimizden geldiği kadar bu konuyu gündeme getireceğiz. Bakın kardeşlerim, dedik birinci rukundan bahsettik. Birinci rukun la ilahe, nefi, red, inkar, dost olmamak, düşman olmak, nefret etmek gibi manalara gelir. La ilaheyi Kur'an tefsir edecek. Bu konu gündeme gelecek. Sonra sünnet la ilahi tefsir edecek. Bu da gündeme gelecek. Bu konu da gündeme gelecek. Sonra illallah. İllallah da tasdik, kabul ve tamamıyla hayatında senin yaşaman gereken, senin hayatında Allah'ın razı olduğu şeyleri yerine getirmen gereken şeyler. La ilahe Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın kabul etmediği, Allah'ın reddettiği şeyler. İllallah Allah'ın farz kıldığı, Allah'ın emrettiği, Allah'ın mutlaka gündemimize getirmesi istediği şeylerdir kardeşlerim. İşte bakın değerli kardeşlerim, gelin şimdi biz La ilaheyi Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın nasıl tefsir ettiğini görelim. Şimdi siz Kur'an'a bakmadan, siz Resulullah'ın sünnetine bakmadan La ilahe deseniz ya da illallah deseniz, vallahi sizin bu iddianızın, Müslümanlık ya da iman konusundaki iddianızın Allah katında bir değeri olmayacaktır. Bizden istenen şey şudur kardeşler. Bizden istenen Kur'an'ın tefsir ettiği la ilahe nedir? Sünnetin tefsir ettiği la ilahe nedir? Bunu çok iyi idrak etmek durumundayız. Bakın birincisi, Kur'an-ı Kerim Allah'tan başka ibadet edenleri red etmemizi istiyor. Ve bu la ilahenin ilah yokturun kapsamındadır. Allah bizde Kur'an-ı Kerim'de genel açıdan Allah'tan başka ibadet edilen tüm şeyleri red etmemizi istiyor. Bunlardan bir tanesi nedir kardeşler? Birincisi, bakın bugün Salih kul diyen, evliya, şeyh denilen ve maalesef kendilerine yardım diye çağrılan, sığınılan, dua talebinde bulunulan ve yine bununla beraber medet, kavus, himmet diyerek yine rabıta, yine bununla beraber kardeşlerim dikkat edin, hurafe ve bid'a şeklinde dinlerini bu gibi kimselerden alıp sonra onları ilahi bir makama oturtup işte haşa gaybı bildiğini, haşa dualara icabet ettiğini, haşa Allah'a, Allah Azze ve Celle'ye sığınılması gereken ona sığınılması gerektiğini, Allah'a dua yapılması gerektiği gibi onlara da dua yapılması gerektiği, Allah yardıma geldiği gibi onlar da yardıma gelir, Allah'ın tasarruf hakkı varsa onların da tasarruf hakkı var şeklinde ortaya konan tüm Allah dışındaki ibadet şekillerini Kur'an-ı Kerim red etmektedir ve bunlar tamamıyla la ilahenin kapsamındadır. İşte bu yönüyle Rabbimiz olan Allah Kur'an-ı Kerim'de innellezine ted'ûne min dunillahi ibadun emsalukum fed'uhum felyestecibu lekum in kuntum sadikin. Allah dışında kendilerine ibadet ettiğiniz, kendilerini çağırdığınız, kendilerine yalvardığınız şeyler ancak sizin gibi kullardır. Hadi çağırın bakayım sizin dualarınıza icabet edecek mi? İşte burada Allah Azze ve Celle la ilahi tefsir ediyor. La ilahe, ilah yoktur. Yani burada Allah Azze ve Celle Allah'tan başka dua talebinde bulunacak bir makam, bir merci yoktur. Allah'tan başka sığınılacak yoktur. Allah'tan başka yardıma çağrılacak yoktur. Allah'tan başka tasarruf sahibi yoktur. Allah'tan başka kullarına yardım edecek, onların işlerini kolaylaştıracak başka bir varlık yoktur. İşte burada Allah Subhanahu Teala bize la ilahe demek suretiyle Allah dışında ibadet edilen şeyh, salih kul ya da buna benzer tanrı taslaklarını, yapay tanrıları red etmemizi istemektedir. Başka bir ayette Rabbimiz olan Allah وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَاِنْ فَعَلْتَ فَاِنَّكَ اِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Allah'ı bırakıp da sana fayda, sana zarar vermeyecek olan varlıklara dua etme. Eğer sen böyle bir şey yapacak olursan zalimlerden olursun. Bak gördün mü? Allah bize la ilaheyi tefsir ediyor. Ve diyor ki sakın Allah dışında ne sana fayda verecek ne zarar verecek olan yapay tanrılara dua talebinde bulunma. Eğer bunu yaparsan fe inneke minez zalimin, o zaman zalimlerden olursun. Peki zalim Kur'an'a göre nedir? Bakın kardeşlerim, Kur'an'a göre zalim müşrik demektir. Ve iz kâle Lokmanu li ibni ve huve ya'izu ya buney la tuşrik billah inne şirke le zulmun azim. Hani bir zamanlar Lokman oğluna şöyle bir öğütte bulunmuştu. Dedi ki ey oğulcum sakın Allah'a ortak koşma çünkü şirk büyük bir zulümdür. İşte bakın la ilahe dediğimizde kardeşler Allah Kerim kitabında La ilaheyi tefsir ediyor. O halde neyi inkar etmeniz gerektiğini çok iyi bilmek durumundasınız. Neyi reddetmeniz gerektiğini çok iyi bilmek durumundasınız. Ne diyeceksiniz o zaman? La ilahe. Allah'tan başka dua talebinde bulunacak kimse yoktur. La ilahe. Allah'tan başka sığınılacak, Allah'tan başka yardım edilecek, yardım istenilecek ya da tasarruf hakkına sahip olacak hiçbir varlık yoktur demek durumundayız. İşte bakın mesela Allah Resulü hadisinde ne diyor? Efendimiz men taallaka temime fakat eşreke. Kimdir bir temime, muska, nazarlık ya da buna benzer şeyi takarsa şirk koşmuş olur. Demek ki bu da la ilahenin kapsamındaymış. La ilahe derken bunu da red etmek durumundasın. Allah ne diyor? فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Allah dışında bir başkasına yalvarıp yakarma. Gördün mü? Ümit korkuyla ya da fayda ve zararı def etme noktasında Allah dışında kubbelerde, yatırlarda, mezar başlarında sakın ha sakın Allah dışında başkalarına dua talebinde bulunma. İşte bunlar hepsi nedir kardeşler? La ilahenin tamamıyla kapsamındadır kardeşlerim. İkincisi, bakın la ilahenin ikinci meselesindeki konum olan la ilahenin kapsamı dahil olan şey hükmetme, kanun koyma, yasama, yönetme, idare etme. İşte bu tamamıyla ilahi ve Rabbani bir özelliktir. Allah Sübhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de dikkat edin, La ilaheyi hükmetme ve kanun koyma meselesinde bir tefsirde bulunacak. Hükmeden kim? Kanunları belirleyen kim? Yasaları belirleyen kim? Değer yargıları belirleyen kim? Kimisi demokratlar demokrasi diyecek, kimisi laiklik diyecek, kimisi sosyalizm diyecek, kimisi Allah Sübhanahu ve Teala diyecek, kimisi batı normları diyecek, değil mi kardeşler? Ama dikkat edin, mümin iddiasını taşıyan, Müslüman iddiasını taşıyan bir kimse la ilahe dediğinde Kur'an-ı Kerim'in tefsir ettiği la ilahi çok iyi bilmek durumunda. Peki sen la ilahe dediğinde neyi reddetmiş oluyorsun? Allah dışında kanun koyucuları reddetmen gerekir. Allah dışında yasalar, siyasi kararlar veren, ekonomik uygulamalarıyla, yeryüzüne ideolojik verilerle Allah'ın kullarını yönetenleri senin reddetmen, senin onlardan beri olman la ilahenin tefsiri ve aynı zamanda illallah'ın şartıdır. Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında ne diyor? Bakın la ilahenin tefsirinden bahsediyorum. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Kim tağutu reddeder İnkar eder, tekfir eder, beri olur. Sonra Allah'a inanırsa o kopması olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Bak burada Allah Sübhanahu ve Teala bir şeyi red etmemizi, bir şeyi inkar etmemizi istedi. Kimmiş bu? Tağutmuş. Peki tağut nedir kardeşler? Tağut tarih boyunca Allah'ın kanunlarını, Allah'ın yasalarını, Allah'ın hükümlerini, Allah'ın değer yargılarını, Allah'ın yaşam programını kabul etmeyen, sınırlandırma getiren, Allah'ı merkezin dışına iten, Allah'ın yetkilerini gasbeden, tamamıyla batının ya da kendi heva ve hevesine göre ya da kendi ideolojik verilerine göre ben de kanunlar koyabilirim, ben de yasaları meydana getirebilirim. O gibi ortaya konan tanrı taslakları reddetmek bir iman, bir İslam ve bir Müslümanlık şartıdır. Yani sen illallah derken, la ilahe derken, la ilahe derken bu şirki, bu küfrü red etmediğinde Müslümanlık iddian batıl olur. Niye? Çünkü illallah diyebilmen için la ilahe, yani neyi red ettiğini,